Efendim merhaba. Pratik yemekler serimize devam ediyoruz. Ağustos, Eylül başları, Ağustos'ta çok revaçta olan, mevsimi olan bir sebze yapacağız. Taze fasulye. Yine böyle ufak dokunuşlarla e, pratik, lezzetli olacak. Yapalım şimdi bir malzemelere bakalım. Burada Ayşe Kadın, Ağustos'un Ayşe Kadını. Ayşe Kadın fasulyemiz var. Bir tane irice bir soğanımız var. Salçamız, domates salçası ve biber salçası. Bir tatlı kaşığı kadar biber salçası, bir yemek kaşığı kadar da domates salçamız var. Bir sarımsak, birazcık da baharatlarımız. Yani artık birçok hepimiz biliyoruz ama bu taze fasulyeyi ben temizledim önceden. Bu yanlarını böyle ya küçük bir bıçak yardımıyla böyle soyarak alıyoruz. Ya da bu artık pratik soyacaklar var. Böyle çık çekip çekip alıp işte böyle üç dört parçaya bölüp bu boyutlarda bir sudan geçirip bırakıyoruz. Sonra da hemen soğanımızı ve sarımsağımızı doğramakla işe başlıyoruz. Evvela sarımsaktan başlayalım. Sarımsakları mümkün olduğunda küçük küçük. Domatesleri dolaptan çıkarmayı unutmuşuz. Onları da getirdik. Tabii domates olmazsa olmaz. Sarımsaklarımızı doğradık. Kabımıza aldık. Şimdi yemeğin güzelliğinden ağlıya ağlıya soğanlarımızı doğrayacağız. Soğanlarımızı da böyle küp küp doğradım. Doğradıktan sonra e, önce tencereye biraz yağ koyacağım. Çiçek yağı. Sonra soğanları kavuracağım. Taze fasulye konusunda iddialıyımdır. E, güzel yaptığıma inanırım. Ama şimdiye kadar yediğim en iyi taze fasulyeyi Allah rahmet eylesin anneannem yapardı. Anlatırdı da bize nasıl yaptığını, ne olduğunu, ne bittiğini ama mesela o böyle yapmazdı. Hepsini koyar, suyunu muyunu koyar, kapatırdı. Öyle yapardı. Haşlama bir değişik bir şey olurdu. Ama çok lezzetli olurdu. Biz şimdi önce soğanımızı kavuracağız. Kendi bildiğimiz gibi. Böyle üç yemek kaşığı kadar çiçek yağı koydum. Tenceremin altına açtım. Şimdi soğanlarla devam edeceğiz. Soğanlarımızı da tavamıza alıyoruz. Bir diş sarımsak, bir tane de büyük boy, büyük orta gibi soğan. Tuzlama olayını iki sefer yapacağız. Bir soğanları kavururken yarım çay kaşığı kadar tuz atıyorum. Bir de en son koyacağız. Altını kıstım. Soğanlarım kavrulurken domatesleri de doğrayıvereyim. Soğanlarımızı böyle bir üç dört dakika kavurduk. Hafiften pişti. Tamamen böyle tıkır tıkır olmayacak halde. Soğanlarımızı öldürdük. Sonra da yıkadığımız, temizlediğimiz taze fasulyeleri ilave ediyorum. Taze fasulyelerimizi aldık. Şöyle bir çevirerek böyle bir dakika kadar bunların da pişmesini sağlıyorum. Soğanımızı yarım gibi kavurduk. Bir tane sarımsak ve soğanla birlikte taze fasulyelerimizi ilave ettik. Onları da böyle bir iki dakika çevirdik, yağda kavurduk. Çeşnileri birbirlerine geçti. Şimdi salçamızı koyuyoruz. Salça dediğim gibi bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası koyduk. İki tane de orta boy domatesimi üzerine koydum. Şimdi buna bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Burada salça ev salçası olur, işte tuzlu bir salça olur. Ona göre tuzunu ayarlayabiliriz zaten. Toz tatlı kırmızı biber yarım çay kaşığı. Yarım çay kaşığı da pul biber ilave ettim. Ve şöyle bir çimdik kadar da şeker koydum.
Bunları bir karıştırıyorum. Taze fasulyelerimize böyle rengi canlanmaya başladı. Şimdi önceden ısıttığımız suyumuzu da ilave ediyoruz. Ben bunda ölçüyü şöyle görüyorum. Ee, üzerine böyle bir parmak kadar geçecek gibi. Aşağı yukarı ne oluyor? iki iki buçuk su bardağı su gibi. Suyu koyduktan sonra tekrar bir karıştırıyoruz. Ocağın altını kısıyoruz. Bütün malzemelerimizi tencereye aldık. Ocağımızın altını kıstık. Kapağı kapattık. Pişmeye bıraktık. Efendim taze fasulyemiz pişti. Şimdi servise alacağız. Böyle bir göstereyim. Bakın suyunu da hafif çekti. Hoppa. Mevsiminde taze yapılmış taze fasulye. Afiyet olsun.